Çağında yaşıyoruz. Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün kara tahta başında başlattığı, bugün bizlerin bilgisayar ekranları ve akıllı tahtalar karşısında devam ettirdiğimiz dinamik bir eğitim anlayışı içinde görevlerimizi yapıyoruz. Öğrenciye devamlı bilgi yüklemesi yapılan klasik eğitim anlayışı artık geçerliliğini yitirmiştir. Bu anlayış yerine öğrenciye değişen durumların gerektirdiği bilgi ve becerileri kişisel çaba ile öğrenebilme ve öğrendiklerini yaşamının özel durumlarında uygulayabilme yeteneğinin kazandırıldığı yeni bir eğitim anlayışı gelişmiştir. İşte bu eğitim anlayışı bizlerin, yani yurt dışında büyüyen Türk çocuklarına Türkçeyi öğreterek Türk kültürünü ve tarihini benimsetmeye yönelik çalışmalarımızın temel dayanağıdır. Öğrenciye öğrenmenin öğretildiği bu eğitim anlayışı öğretmenlik mesleğini de daha dinamik bir hale getirmiştir. Öğretmen, öğrencilerini ayrı ayrı bireyler olarak gören ve değer veren, her öğrencinin ayrı bir dünya olduğu, topluma mutlaka kazandırılması gereken bir cevher olduğu bilinciyle öğrenciye yaklaşan, öğrencilerinin kalplerini kazanma adına, onlara bir şeyler öğretme adına her fırsatı değerlendiren bir yol göstericidir. Öğretmen her zaman çözümün parçasıdır. Sorunun değil, olmazların, yokların, imkansızlıkların içerisinde dahi sınıfında bir öğrenciyi değil, topyekün bir milleti eğittiğini, bir milletin ruh dünyasına şekil verdiğini bilecek kadar geniş bir vizyon sahibidir. Öğretmen, kendisinin devlet başkanlığı unvanından ziyade bir öğretmen olarak bilinmesini isteyen Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün "Yeni nesil sizin eseriniz olacaktır" sözünü hatırından çıkarmayan eğitim neferleridir. Biz öğretmenler öğretmek, öğretebilmek gibi insanı ve insanlığı yücelten bir eylemin öncüleriyiz. Bizler bilimin, sanatın, aydınlığın, iyiliğin, güzelliğin, doğruluğun, kısacası insanı insan yapan tüm değerlerin yansıtıcısı ve yaşatıcılarıyız. Ve emin olabilirsiniz ki bir değer yaratmak için verdiğimiz tüm emekleri sonsuz sevgiyle ve özveriyle yerine getiriyoruz. Bugün sevinmenin ve hatırlanmanın mutluluğuyla dolu yüreklerimiz. Öğrenmek ve öğretmek bu dünyada var oldukça önemini koruyacak ve öğretmenlik kutsal bir sanat olmayı daima sürdürecek. Görevimizin her anını bu farkındalığın yarattığı bilinçle, hazla ve coşkuyla sürdürmeniz dileğiyle Öğretmenler Günümüz kutlu olsun. Teşekkür.